Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Son zamanlarda Instagram D M'den olsun, YouTube yorumlarda olsun hala çok sorulan bir sorunun cevabının videosunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Efsanelikten nasıl geri inilir? Efsanelikten nasıl çıkılır? Yani efsane lige çıkmak kadar inmesi de meşakkatli bir iş arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Efsanelikten çıkamayan, geri düşemeyen arkadaşlar için birkaç tüyo hazırladım. Onları sizlere bu videoda göstereceğim. Efsanelikten çıkmanın bir tek yolu var arkadaşlar. Saldırdığınızda kupa almamanız gerekiyor. Tabii onun yanı sıra yapmanız gereken birkaç işlem daha var. Onları size anlatacağım. Oyun hakkında başka merak ettiğiniz konular da varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Onların da videosunu çekebilirim arkadaşlar. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Efsanelikten nasıl düşülür videomuza geçiş yapalım. İyi seyirler. Efsanelikten düşmenizi kolaylaştıracak üç tane yol var arkadaşlar. Bunları size teker teker anlatacağım. Birincisi düzenimiz. Düzenimizi efsanelikten inebilecek şekilde ayarlıyoruz. Tabii ki burada yani efsane lige çıkanlar zaten bilir, çıkmayanlar için tekrardan bir hatırlatma yapayım. Şuradaki görmüş olduğunuz düzen sizin efsanelikte almış olduğunuz saldırılarda köyünüzün savunulan düzeni. Şimdi arkadaşlar burada bu düzeni seç dediğinizde ayarladığınız yeni düzeni yapmanız gerekiyor. Tabii ki ben bu düzeni sizler için ayarladım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz, yani Efsane Ligi hiç bilmeyenler için şöyle kısa bir hatırlatma yapayım. Şu anda siz Efsane Lig'de değilken bu kullanmış olduğunuz düzene saldırı yersiniz. Ama Efsane Lig'de saldırı yediğiniz düzeni buradan savunma bölümünden ayarlarsanız Efsane Lig'de değilken klan kalenizde ne varsa o çıkar. Efsane Lig'deyken buradaki klan kalesinde görünen askerleri kaleye alıp ayarlarsınız. Seç dediğinizde kalenizde mesela bakın savunmada şu anda iki buz, iki buz golemi, bir kelle avcısı, dokuz okçu görünüyor. Ama benim kalemde ne var? Ejderha binicisi ve dört balon var. Efsane Ligi hiç bilmeyen arkadaşlar için kısa bir hatırlatmada olsun istedim. Şimdi düzeni ayarladım. Düzeni neye göre ayarladım? Troll düzen yapmanız şart arkadaşlar. Efsane Lig'den bir an önce aşağı inmek istiyorsanız troll düzen yapmanız şart. Şimdi belediye binasını en köşeye koydum. Adam rahatlıkla belediye binasını indirsin diye. Çünkü saldıran adam üçleyemiyor. Yani üçlemesi için elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Kartal topunu da oraya koydum. Kahramanlardan kraliçeyi de o tarafa koydum. Şimdi gelelim ikinci püf noktaya. Üst tarafa tamamen karaya ayarlı olan savunmaları koydum. Yani adam şuraya bir tane balon atsa, ejder atsa, elektro atsa seri bir şekilde o yukarıdaki hepsini alacak. X yaylarında sadece karaya vuracak şekilde ayarladım ki hava askerine dokunmasınlar. Yani adam buradan basitçe e, oradaki kara savunmalarını indirsin ve kralı da oraya koydum. Kral da havaya vuramadığı için oradan seri bir şekilde bebe ejderle ya da balonla işte her neyse orayı tamamen temizleyebilir adam. Şimdi Tesla'ları ortaya koydum. Kaya saçarları buraya koydum. Bir iki tane Tesla'yı görüyor sadece. Kaya saçar. Şöyle hava savunmaları. Burada hava savunması, yani bir tane büyücü atsa şu hava savunmalarını alacak şekilde ayarladım. Tabii ki onu alması için önce şu büyük koruyucudan kurtulması gerekiyor. Tuzakların hepsini köşeye yerleştirdim. Tuzakla adamın hiçbir işi olmasın diye oranın etrafında duvarlarla çevirdim. Orada mayın tarlasını oraya kurdum. Şimdi buraya kadar her şeyi aldı. Şimdi geldik en basit kısmına. Yani şurada kraliçesini yürütse ya da işte elektro ejderini falan atsa burayı da rahat bir şekilde alacak. üç cehennem burada. Yanında şampiyon var. Büyücü kuleleri, okçu kuleleri ve inşaat kulübeleri var. Yani savunma birimi olarak e, bu düzeni bu şekilde ayarladım. Siz de ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Yani inmek için adamın üçleyebileceği şekilde düzen ayarlıyorsunuz. Kupa kasarken adam nasıl üçleyemez diye ayarlama yapıyorsanız, düşerken de adam nasıl üçler diye ona, ona göre düzeni ayarlıyorsunuz. Gelelim ikinci yönteme. Düzeni ayarladınız. Her şey tamam. Şimdi az önce göstermiş olduğum yerde savunmayı tamamen saf dışı bırakıyorsunuz. Düzeni buradan da ayarlıyorsunuz tabii ki. Hangi düzeni yaptıysanız e, şu anda benim yapmış olduğum düzeni buradan seç deyip ayarlıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz klan kalesine tamamen boş durumda bırakıyorsunuz. Yani seç dediğinizde şuradan Klan kalesini boşaltıp savunmaya geliyorsunuz. Seç dediğinizde kullan deyip kaleyi tamamen boşaltıyorsunuz. Klan kalenizden asker çıkmasın. Yani adam üçlemesi için her şeyi yapıyorsunuz. Dediğim gibi bir kez daha hatırlatıyorum. Şimdi klan kalenizi de ayarladınız. Düzeninizi de ayarladınız. İki yolu yaptınız. Şimdi gelelim üçüncü yola. Savaş günlüğüne. Efsane ligden aşağıya inmek istiyorsanız, yani bir an önce ben efsane ligden kurtulayım demek istiyorsanız saldırılara bastığınız anda, saldır dediğiniz anda savaşa başlar başlamaz bitir diyeceksiniz. Yani sabahın erken saatinde sekiz tane saldırının sekizini de bitirmiş olacaksınız. Yani hepsinden yüzde sıfır almanız gerekiyor ta ki efsane ligden düşene kadar bunu yapmak zorundasınız. Bir an önce efsane ligden geri inmek istiyorsanız. Saldırıları çabuk yapın ki defansı da o kadar çabuk yeme ihtimaliniz olsun. Saldırıları yapmazsanız birçok kişi de saldırmayacaktır arkadaşlar. Yani buradaki püf nokta, siz düşmeye çalışırken Supercell'in sizi eşleştirdiği rakipler de efsanelikten düşmeye çalışıyorsa onlar da saldırı atmayabilir. Onu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yani bu işin üç tane püf noktası var. Birincisi düzeninizi troll ayarlamanız gerekiyor. İkincisi klan kalenize asker almamanız gerekiyor. Üçüncüsü de bütün saldırılarınızı yapıp yüzde sıfırda hepsini bırakmanız gerekiyor. Ta ki efsanelikten inene kadar bu meşakkatli yolu çekmeniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi çıkması ne kadar zorsa inmesi de bir o kadar zor. Yani iki üç gün sürebilir inmeniz. Onu da buradan tekrardan söyleyeyim. Yani hala Instagram'dan abi bir hafta oldu inemedim yazanlar var. Diyorum işte hani kaleni düzelttin mi? Yok. Düzenini düzelttin mi? Yok. İşte saldırıları atıyor mu? Evet. Yani öyle yaparsanız zaten inemezsiniz. Efsanelikte beş binlerde her türlü kalırsınız. dört bin dokuz yüzden aşağıya inmeniz gerekiyor efsanelikten kurtulmanız için. Yani o kupa dört bin sekiz yüz doksan dokuzu görmek zorunda efsanelikten aşağıya inebilmeniz için. Onun haricinde yapabileceğiniz başka bir şey yok arkadaşlar. Tüm yollar bunlar, efsanelikten aşağıya inebilmenin yolları. Bunlar detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah işinize yarar. Sürekli soru soran arkadaşlara da tamamen komple cevap vermiş oluruz. iki saniye ayırıp like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi farklı konularda bilgi almak istiyorsanız da videonun altına yorum atmanız yeterli olacaktır. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.